Muhakemat 2. makale 9. mesele 1. Mütedahilen müteselsil olan makasıdın taaddüdü ve mütenasilen murtabıt olan metalibin teselsülü ve netice-i vahideyi tevlit eden asılların içtimaı ve her biri ayrı ayrı semere veren füru'u kesirenin istinbatına isti'dat veya tazammunu iledir. Şöyle ki, bir cümle ya da kelimede birçok gayeler iç içe ve zincirleme olarak bulunuyor ve her bir gayede de birbiri ile irtibatlı ve bağlı kasti talep ve istekler zincirleme şeklinde bulunuyor ve bu cümlenin ya da kelimenin asıl maksat ve gayesine zarar vermiyor ve uyumu bozmuyor ise cümlenin harika ve mucize olduğuna işarettir. Bir ayette asıl maksadın yanında çok maksatların iç içe bulunması ve her bir maksat etrafında fer'i yani detaya ait karine ve ipuçlarının çokça yerleştirilmesi ancak sonsuz bir ilmin eseri olabilir. Bunun taklidi de imkansızdır. Kelamı üstün kılan yukarıda izah edilen hususların ahenk ve uyum içinde bir cümlede beraber bulunması iledir. Maksadül makasıt olan en uzak ve yüksek hedefi garazdan ayrılıp gelmekte olan maksatlar birbirine murtabıt ve birbirinin noksaniyetini tekmil ve komşuluk hakkını eda etmekle kelama vüs'at ve azamet verir. İnsanların nazarı ve ilmi cüz'i ve basit olmasından kelamları da buna göre cüz'i ve basit düşüyor. İnsanın bir kelimeye yüklediği anlam ancak cüz'i ilmi ve nazarı kadardır. Kur'an'ın bir kelama yüklediği mana ise Allah'ın sonsuz ilim ve nazarına göre oluyor. Bu yüzden beşer sözü Allah'ın sözünün yanında gayet sönük ve basit kalıyor. Allah bir kelamı murad ettiği zaman bu kelam ne kadar mana ile irtibatlı ise hepsini kendine çekiyor. Adeta o kelam mıknatıs gibi kendisine uygun olan bütün yan manaları kendi etrafında yumak halinde topluyor. Kelam her merhalede kendine ayrı manalar katıyor. Bu da Allah'ın sonsuz ilmi ve nazarı ile mümkündür. Zira kelamı söyleyen zatın kastetmediği ve kendiliğinden terettüp eden manalar kelamdan sayılmazlar. Ama Allah'ın ilmi kelamın muhtemel bütün manalarını bildiği ve kastettiği için o kelama terettüp eden bütün işari ve yan manalar kelamdan sayılırlar. Yani bir kelimeye zenginlik ve vüs'at veren şey o kelime arkasındaki ilim ve kasıttır. İlim ve kasıt ne kadar geniş ve vüs'atli ise kelime de o denli geniş ve vüs'atli olur. Allah'ın bir kelamdan maksadı o kelamda kastettiği ilk manadır ki buna maksadül makasıt denir. Yani kelamın ilk ve en temel manasıdır. Bu temel mana O kelamla beraber aşağıya doğru indikçe Allah'ın ilmi ve kastı vasıta ile başka ve yan manalar da o temel mana etrafında kümelenmeye başlarlar. Ve en sonunda kelam hedefine vardığında en temel mananın yanında binlerce mana da beraberinde bulunur. Ama insanda bu mana çok basit ve cüz'idir. Aynı şekilde insan da bir kelam ettiği zaman bu kelamın temel manasının etrafında ancak ilmi ve kastı kadar manalar kümelenebilir. Bu da insanın ilim ve iradesinin vüs'ati kadardır. Kelam da kuvvetini ilim ve iradeden alır. Maksadül makasıd dediğimiz esas gaye her şeyde temeldir, özdür. Mesela ağaçtan maksadül makasıd meyvedir. Kainattan maksadül makasıd insandır. İnsandan maksadül makasıd da marifet ve ibadettir. Yukarıdaki misallerde esas gaye olan ana hedeflere hizmet eden başka alt gayeler ve maksatlar da mevcuttur. Ancak bunlar ana gayelere hizmet için vardırlar. Mesela yaprak, çiçek, dal ve budak zahiren kendileri için çalışır. Gayeleri kendilerini geliştirmektir. Bunlar yardımcı gayelerdir. Fakat maksadul makasıt olan meyve açısından bakılırsa bu gayeler esas gaye olmaktan çıkar. Yan ve vesile gayeler hükmüne geçer. Dolayısıyla meyvenin teşekkülü için her biri birbirine yardım edip noksanlarını ikmal ederek gayeleri olan meyvenin en güzel şekilde meydana gelmesine çalışırlar ve hizmet ederler. Aynen öyle de kelamın en yüksek tabakada mükemmel ve belagatlı olabilmesi için bütün harflerin, kelimelerin ve cümlelerin aynı manaya hizmet edecek şekilde birbirine yardım etmesi ve alakadar olması icap eder. Yani bir mananın ifadesinde ve beyanında en yüksek seviyeyi tutturmak için o manayı ifade edecek lafızların her birinin kendi açısından en kemal tarzını ortaya koyarak o mükemmel lafızlardan meydana gelen çok mükemmel ve ideal bir söz ve ifadenin ortaya çıkmasını temin etmektir. Demek ki yukarıdaki ağaç misalinde olduğu gibi bir lafzın tamamının söyleniş gayesi vardır. Buna maksadul makasıd denilir. Maksadul makasıdın tahakkuku için de her bir ifadenin lafzın ve kelimenin kendi maksadına göre ideal kullanılarak topyekün esas gayeye hizmet etmesidir. İşte kelamda bu nokta ne kadar yakalanırsa konuşma o kadar yüksek ve belagatlı ve müessir olur. Mütedahilen, müteselsil olan makasıdın taaddüdü ve mütenasilen murtabıt olan metalibin teselsülü ve netice-i vahideyi tevlit eden asılların içtimaı ve her biri ayrı ayrı semere veren firu'u kesirenin istinbatına isti'dat ve tazammunu iledir. Şöyle ki maksadül makasıd olan en uzak ve yüksek hedefi garazdan ayrılıp gelmekte olan maksatlar birbirine murtabıt ve birbirinin noksaniyetini tekmil ve komşuluk hakkını eda etmekle kelama vüs'at ve azamet verir.